Herkese AVM Simülatörü 3. bölümden merhabalar arkadaşlar. Bugün dediğim gibi AVM Simülatörü oyununda 3. bölümdeyiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5 like gelirse bir tane oyun var, 5 dolara alıyorum onu. Hayırlısı ama bak 5 like gelirse bu videoya. Bak. Bak. Şimdi arkadaşlar bu videoda hem burayı hem burayı açacağız. Öyle düşünüyorum yani, istiyorum. Şimdi burada kalmıştık. AVM'mizi bir açalım hemen hızlıca. Pıttık AVM'ye. Spor marketleri. Şimdi ama dur, stok var mı? Bak. Stoklarımızın hepsi bitmiş. Şuradan hemen bir stok alalım. Kaç dolarımız var? 2000 dolarımız var. 2000 dolara güzel şeyler gelir diye düşünüyorum. Bak, Dubai Chocolate. Bir tane bundan. Spor marketi içinde. Bir tane bundan. Hadi iki olsun. Aldık arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. İlk önce. Buraya bir dizelim. Bu 120 idi. İki tane ayakkabı modeli var bu arada. Dikkat edin ha. İki tane değil aslında, aynı la. Şöyle. Tamam, güzel. Şu anlık güzel. Sen burada çalış bacı kardeş. Bacım benim. Sana böyle şak diye bir tane koyarım. Bura ne? Aç burayı. Ha, buraya şeyler. İşte depo mal. Depo burası da. Benim depom yok burada. Burada. Burada da var. Ananı sikeyim, içeride gitti ya. Tövbe estağfurullah. Bu arada şimdi <coughs> spor marketi için basketbol topu alalım. Hemen bir. Basketbol topu aldık. Çok mu pahalı? 130 dolar pahalı değil ya. Oğlum niye almıyorsunuz lan? Ne 70'i, siktir git. Tövbe estağfurullah. Lan 110. Bir de ne, hangisi pahalıymış ya? Tamam, bunun 70 dolar şeyi. Ne oldu? Bunun da 60, tamam. Bunun da 60. Tamam, nesi var? Burada 40 dolar şey satıyormuşum. Ben de diyorum neden bu kadar az gelir geliyor. Terbiyesiz o şeyler ya. 260 dolar. Dolar. Dolmaz. <laughs> Senin o ananı avradını kaç dolar var? 100 mü yapayım anasını satayım? 120 koydum.
Günü bitirmek için şalter. Kapat. Şimdi memnun müşteriler 32 güzel. Bulunamayan ürünler 2. Pahalı bulunan ürünler 12. Oğlum çok fazla ya. Gelir yani kar eksi 1561 ama yarınki yani bugüne bir sürü şey yaptım. Ya hepsine bir 60 dolar en fazla. Buna 55 iyidir. Buna 60 iyi. 70 çok fazla. 180 yap. Şu tamam, bu da iyi. Tamam bunlar iyi. Ben niye bunu aldım ya? Tamam güzel, ben açayım hemen şurayı. Şu şey için, spor marketi için ne alabiliriz başka? Adidas Super Stop alalım. Gelsin şöyle. Hiç bu arada kullanmadım. 165 yapalım bunda ya. Şu mu çok pahalı? Anam pahalı. Hadi 50 yapayım ya. Ananı sikerim. Yok 55 yapayım. Bunun piyasa fiyatı 70. Selamünaleyküm abim. Ne yazıyor? Wilson anlamadım ben. Selamünaleyküm. 165 dolar hemen şöyle çektim. Teyze hoş geldin teyze. 285 dolar senin. Selamünaleyküm amca. Çocuğuna krampon mu alıyorsun? Bir tane daha al. Hadi bir tane daha alırsın sen. Ya. Zengin tipi var oğlum sende. 360 dolar. Çok güzel. Çok güzel. Krampon alıyorum. Bir tane bundan. Bir tane de bundan alacağım. Bir dakika. 10 dolar senin. Kolay gelsin. Kaç? 285 dolar ablam. Canım ablam. Şunu alabilir miyim ya? Başka bir 300. Güzel. Aldık bunları da.
Güzel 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 güzel, bakayım burada. Ne yapayım? Allah belanızı versin sizin. Ne yapayım ben? Tamam, piyasa fiyatı yapıyorum hepsini. Ama kazanmazsam sizin o babaannenizi parmaklarım. Piyasa fiyatının şeyini de veriyorum. Bunu da 70 yapıyorum. Piyasa fiyatı 190. Tam ben 200'e veriyorum oğlum. Hop abim benim. Hoş geldin canımın içi. Keltoşunu Citroen ha. Böyle mesela stok kontrolü. Fatura. Fatura gelmiş. Elektrik faturası. Mağaza kiralarını da ödeyelim hemen şöyle. Kameralara bakalım. Pıttık spor mu? Pıttık. Ay. Abi sana 41 dolar vereceğim, bir dakika. 41 kere maşallah hadi. Oo abi sen bir sporcuya benziyorsun. Sana da 44 veriyoruz. 41 sana da 3 dolar. Sana da 11 dolar. Kart vereceğiz. Yok, bu da para verdi ya. 47 dolar. Güzel. Bir tane 20'lik vermişim ya. Dalgınlığıma geldi. Buralar tekin yerler değil. Ha? Tamam. Evet, 215 dolar senin. Hırrım. 335 dolar. Oo, 5000 dolar oldu arkadaşlar. Şurayı tamamen bitireyim. Hadi. 120 dolar. 150 dolar. Güzel bu arada. 10.000'e yaklaştık neredeyse.
Şuraya açalım artık ya. Süpermarket açalım ya. Süpermarket istiyorum ben. Abi şunu şöyle. Şimdi şöyle mağazalar için, süpermarket mağazaları için üçlü hepsinden. Güzel. Hepsini böyle dizelim. Şu üstüne dizilmiyor mu şuraya? Ha. Şimdi bizim şuraya spor mağazasına çalışan almamız lazım. Onu da aldık. Spor mağazasında artık çalışanımız var. Çalış lan köle. Mikrofon business, Astolu Rastafari. Buraya da ben bakıyorum artık. Önceden şeydeydik. 140 ablam senin 30 dolar vereceğiz. Kolay gelsin. Kaç? 140 dolar. Ben niye çıktım lan kasadan? 140 dolar şöyle. Ben fiyatlarını belirlemedim. Spor mağazasına bir şeyler almam lazım. Aa, burası da kapağı şey olmuş. Ürün. Şöyle. Şimdi spor marketine de iki tane bundan gelsinler.
Kıyafetçide ürün var ama bunları da ben yapmayayım artık be. Şu çalışanlarla diğer çalışanlar arasındaki fark. Her reyon görevlisi. Paralarımız olsun. 4000 dolar şeydeyiz. Eksi 4000 dolar karımız var ama olsun. Bu arada açalım hemen AVM'mizi. Param var sanki. Param var mı? Var mı? Adamı hasta ediyorsunuz ya. Süpermarkete isim vermedik. Niye isim vermiyoruz? Oo, selamünaleyküm. Organik meyve. Çalış çalış ta amına. Hemen şöyle o aslında ben şu markete bir mobilya alayım. Süpermarket. Süpermarket. Ha. Kaç dolar? 125 dolar abi senin. Ama burası sıkıcı. Buraya da çalışan alayım ya. Bu arada biraz hastayım arkadaşlar. Aa, çalış çalış yoruldum şimdiden. <laughs> Şöyle ablam. Bari fazla şey alın ya. Çalışmaya devam ki. Bu arada biz buradan deli dehşet para kazanacağız gibi geliyor. 39 dolar.
Kaç? 148 dolar vereceğiz. 8 dolar. Bak. Bak bu abla gibi alın işte. 255 dolarlık alışveriş yaptı kadın. 180. Ya minimum 100 dolarlık alışveriş yapın kardeşim. 1000 dolar olmuyor mu? Bir 100 dolar. 195. Abi. Lan. 32 dolar. Güzel. Ya abi çalışmayı seviyorum da. Çok sıra var ya. Büyük bir ihtimalle buranın çilesi bitmez gibi. Bir çalışan mı alsam? Çok sıra var abi. Acayip derece sıra var. Nasıl günü bitirmek için şaltere basayım? Baksana sıraya. 100 kişi var burada. 36 dolar. Güzel. İyi, azaldı sıra. Artık fazladan paraya vermeye başlayacağım yakında. 165 dolar. 155 dolar. Yoruldum ya. 90 dolar. 29 dolar vereceğiz. Bir dakika, ben fazla vermişim. 255. 275. 185. Sonuncu müşteri sonunda. Sonunda 270 dolar. Gideyim hemen şu şalteri kapatmak istiyorum. Yoksa delireceğim. Kar 6000 dolar mı?
Ben bugün kaç dolarlık şeyi satış yaptım? Gelire baksaydım keşke. Dur bir dükkan açılmadan şimdi buraya alacağız. Buraya alacağız. Buraya alacağız. Tamam. 6000 dolara istediğimiz kadar şey alabiliriz. Bir tane bundan. İki tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Spora gelelim. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Süpermarket. İki tane bundan. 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 Vallahi bir sürü şey geldi. Ben bir şöyle topları dizeyim. Buranın işi bitti. Burası kaldı. Şöyle şuraları dolduruyoruz. Aslında yanlış yaptık biz. Şöyle bırak. Bunlar buraya. Heh. Şöyle. Şunlar şuraya. Oldu. Şunlar kaç dolar? Tamam, kalsın bunlar böyle. Burası tamam. Şimdi böyle buna geldik. Sıçtık. Tuz al. Tuzu şuradan da al. İki tane kaldı. Şunu al. Şu raflara diz. Regal. Regal. Şunlar çok fena gidiyor bu arada. Şunları dizmemiz lazım, zorundayız. Şunu al. Şöyle. Bu arada bu raflar bana yetmeyecek. Ben bir tane daha raf alacağım. Evet, ben bir tane daha raf alayım en iyisi. Ama biraz daha para geliştireceğiz.
Ya bir ya yarra yer ya. Evet, şimdi Pablo Escobar'ı bırakıp gerçek hayatımıza dönüyoruz. Yine amele gibi çalışacağız ama bu sefer daha, nasıl diyeyim, heyecanlıyım. Bence daha fazla para gelecek bugün. Yani 6500 dolar kar etmişiz ya. Bence daha fazla edeceğiz. Ben eminim. Emin değilim Yusuf'um. <laughs> 5 dolar veriyorum sana ya. Güzel. 12 dolar. 230 dolar. Trump geldi lan. Kaç dolar? 22 dolar. Güzel. Very good. 180 dolar geçtik. 4000 dolar olduk bile yani. 5000 dolar olduk. 250 dolar. Şu an neredeyse bugün harcadığımız parayı geri aldık şu anda. Hatta şu anda aldık. Şu an harcadığımız parayı aldık. 50 dolar. 190 dolar. Daha çok bu süpermarkette kredi kartını kullanıyorlar. Neden biliyor musunuz? Ya nakit sıkıntı oluyor buralarda. AVM kralıyım lan ben. Şu an 3000 dolar kar yaptık bile. 275 dolar. 285 dolar. Videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Eğer diğer bölümün gelmesi istiyorsanız 5 like atmayı unutmayın. Bay bay.